Herkese merhaba, ben Süleyman Can Şimşek. Java derslerini anlatacağım bu eğitim serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Java'ya giriş yapmayacağım. Java'ya giriş yapmadan önce yazılım nedir, programlama dili nedir gibi kavramları birlikte konuşup e, eksik bir nokta kalmaması için elimden geleni yapacağım. Şu anda ekranda bir ben varım, bir de arkamdaki boş sayfada sadece yazılım nedir sorusu var. Ben böyle şeyleri seviyorum. Yani yazılım nedir diye başlayıp sonra o uçsuz bucaksız deryaya birlikte giriş yapıyor olacağız. Nedir, şu nedir, bu nedir gibi sorular her zaman sorulmuştur ve insanlığı hep daha ileri noktalara taşımıştır. Yazılım nedir sorusuna vereceğim en basit cevap yazılım bir ihtiyaçtır. Yazılım güzel bir şeydir, yazılım iyi bir şeydir gibi cevaplar olabilir. Ee, peki şu anda niye biz bu konuyu tartışıyoruz? Çünkü sizin de mesela yazılıma ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsunuz ki şu anda beni dinliyorsunuz ve öğrenmek istiyorsunuz. Başlangıçta insanların da yazılıma ihtiyacı vardı ve bu yüzden çözümler ürettiler. Yazılım ortaya nasıl çıktı? Yazılım ortaya bir donanım sayesinde çıktı ve bu iki kavramı birbirinden ayırmak çok güç. Yazılımdan bahsediyorsak donanımdan da bahsetmek zorundayız ve donanımdan konuşuyorsak tabii ki yazılımı da konuşmak zorundayız. Arkadaşlar şöyle bir süreç var. Çok geriye gitmek istemiyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan başlatayım ben zaman çizelgemizi. İkinci Dünya Savaşı'nda ülkeler birbirleriyle savaşırken teknolojiye çok muhtaç oluyorlar. Kendileri telsizleri dinlenmesin diye şifreleme algoritmaları geliştirmek zorunda kalıyorlar. Karmaşık hesaplar yapmak zorunda kalıyorlar ve bu karmaşık hesapları da senin benim gibi sıradan insanlar bunu beceremiyor. Hatta iyi matematikçiler dahi bu konuda zorlanıyor. Bu yüzden bu işleri otomatize etmek için, bu işleri daha hızlı çözebilmek için bir takım donanımlara ihtiyaç duymuşlar ve bu donanımları geliştirmişler. Bu gelişim sürecinde detayına girmek istemiyorum. Merak edenler tarihsel süreçlerine ayrı bir kaynaktan bakabilir. Ee, ve bu donanımlarla da haberleşmek için bir insan olarak bir donanımla konuşmamız çok güç. Ee, ve bunu kolaylaştırmak için yazılım denen bir şey icat olmuş. Ve bizim makinalarla konuşmamızı, makinalara bir şeyler yaptırmamızı, bizim sorunumu, sorunlarımızı çözmelerini sağlamamıza yarıyor yazılım. Kabaca yazılımı biz bu şekilde tarif edebiliriz. Yani bir ihtiyaçtan doğmuştur her şey gibi ve günümüzde de gelişmeye devam ediyor. Peki neler bir yazılımdır diye bakacak olursak aslında bilgisayar dünyasında baktığımız her şey bir yazılımdır. Biz bilgisayarımızın kapağını açıp tuşuna basıp bastıktan sonra o ekranda gördüğümüz her şey bir yazılımdan ibarettir. Ya da biraz daha genişletelim. Bizim buzdolabımızın çalışırken o üstündeki ekranlar bir yazılımdır. E, telefonumuzdakiler birer yazılımdır. Ve e, bir donanım üzerinde çalışan aslında o her şey gördüğümüz görüntüde, seste her şey aslında temelinde bir yazılımdır. Peki nasıl oluyor da bir makinayla bir insan iletişim kuruyor? Bunun arkasına inmek için aslında bunu konuda uzun uzun kitaplar yazılmış. Yani Bu kendi başına ayrı bir ders bile olabilir. Ama kısaca anlatmak gerekiyorsa bilgisayar için bir ortak dil oluşturulmuş. Ee, ve biz sıfır ve birleri kol-, e, kullanıyoruz bu dil için. sıfır ve birleri kullanarak bilgisayara yaptırmak istediğimiz herhangi bir şeyi anlatabiliyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Mesela niye sıfır bir yerine bir, iki, üç, dört, beş kullanmamışız? Niye ondalık sayılar kullanmamışız diye sorabilirsiniz ama bu soruların bir sonu yok. Niye olmamış, bu olmamış? Evet, olabilirmiş. İmkansız değil. sıfır, bir, ikiyi de kullanıp siz bir bilgisayar yapabilirsiniz bu dili kullanan. Ee, ama böyle kabul görmüş, böyle başlamış. Size mesela ayrıyetten bir bilgi vereyim. Ruslar zamanında sıfır bir ikili bir bilgisayar sistemi denemişler, başarmışlar. Ancak, e, teknolojide ileri, e, liderliği taşıyan bazı ülkeler var. Mesela Amerika'da geliştirildiği için bunlar ve, e, bu şekilde kültür haline gelip büyüdüğü için diğer, e, teknolojiye katkıda sağlayan insanlar da, e, bu konuları geliştirdiği için şu anda sıfır ve bir kullanıyoruz. Hani bu işler sıfırdan bir şeyi tekrardan üretmek gibi değil ki. Birileri bir taş koyuyor ve siz de o taşın üzerine taş koyarak bir bina inşa ediyorsunuz. Yani adım adım bu şekilde ilerliyor. Bir şeyleri baştan tekrar tekrar yapmıyorsunuz. Ee, böyle kabul görmüş ve sıfır bir aslında çok basit. Sadece iki sayıyla uğraşıyorsunuz. sıfır ya da bir. Bu yüzden işlemlerin karmaşasını da azaltıyor. Bir şeyler hesap etmek daha kolay oluyor. Ya günün sonunda düşüneceğiniz sadece iki şey var. sıfır ya da bir.
Sözü
Fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Bugünkü, e, ilk videomuzun konusunu bence karşıladığını düşünüyorum. Serinin devamı için beğenin, yorum yapın, e, ki ben de bunları gördükçe motive oluyorum ve bir şeyler üretmeme de, e, ön ayak oluyor aslında bunlar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.